Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere pazar videolarında, küçük baş ve büyük baş pazar videolarında bahsetmiştim. Bundan sonra hem küçük başta hem büyük başta alım yapacağımızı ve daha doğrusu alım satım yapacağımızı belirtmiştim. Sevgili Zafer kardeşimle beraber yapacağımızı söylemiştim. Şöyle ee, o size söyledikten sonra yaklaşık üç tane inek, dört inek değil mi? dört inek, ee, biri yavrulu, biri gebe, ikisi yoz şeklinde. Ee, artı e, bir de iki tane kuzu aldık değil mi? Yani e, sarıbaş kuzu aldık.
Evet.
Hemen alır almaz da onu devrettik.
Evet.
Satışını da yaptık e, sevgili İbrahim kardeşime. Biz durumda paylaşıyoruz ya da ufak videolar çekip böyle shorts videoları atıyoruz. Ya da sadece shorts video değil, böyle kısa kısa on dakikalık videolar yapıyoruz arkadaşlar. Buradan size hem aldığımız hem sattığımız hayvanları göstermeye e, çalışacağız. Tabii bazı insanlar e, bizden e, hayvan aldığında çekmemizi istemiyorlar. Onları da çekmeyeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi benim köyüme gidiyoruz. Benim köyde şu anda araç yükleniyor. Ee, bir tane yavrulu inek, üç tane de kendi buzağım. Daha önce bundan bir ay önce ilana koymuş olduğumuz üç tane buzağım vardı benim. Bu üç buzağı Kadirli'ye yüz bin liraya verdik. Ee, bir ayda biz baktık. Ama tabii ki bakım parası, yani hayvanların içmiş olduğu süt, yediği yem, bunların hepsinin karşılığını ödediler. Ee, çok da değerli insanlar. İsimlerini zikretmiyorum. Kendileri çekim yapmamızı da istemediler. Ama ben sadece Kadirli'den diyorum. Kadirli'den değerli abimize ve ailesine hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden. Yani siz şimdi bu videoda, biz şu anda köye hemen hemen bir üç dört kilometre kaldı. Ee, bu videoda sadece şeyi göreceksiniz. Ama araya sıkıştırabilirsek o iki tane kuzuyu da sıkıştırırım. O aldığımız kuzuları da kaça verdiğimizi de söyleyeceğim. E, hatta şimdi ben konuşurken siz de onu izliyor olun. Öyle söyleyeyim. Tam videonun bu kısmında e, bizim e, aldığımız o sarıbaşlar girsin. İşte bu görmüş olduğunuz iki sarıbaşı biz yirmi üç bin beş yüz T L'ye verdik arkadaşlar. Kurbana besleyecekler. İbrahim kardeşimize hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi gidelim bakalım köyde, videomuzu köyde devam ettireceğiz. Daha çok işimiz var. Ee, aldığımız ineklerin sağımı var şu anda. Sağım yapıl-, yapılıyor sabah akşam. Ee, sevgili Zafer, e, tam da güneşe denk geldiğin için pek belli olmuyorsun ama e, yaklaşık üç yüz metre sonra sola döneceğim.
Aynen.
E, Zafer'le bir macera yaşadık ama iki inek iyi, bir tanesi biraz hafif böyle yaban, yerini yabancıladığı için biraz huysuzdu. Dün akşam sev-, sabah öyle değil mi?
Dün akşam öyleydi de sabah öyle değildi aslında. Sabah e, iyiydi.
Sabah ben yoktum. Ben sabah süt satıyordum.
Sabah sabah sıkıntı yoktu.
Buradan giriyoruz. Şimdi güneş dönsün bakalım, biraz daha görünürüz. Daha iyi görünürüz inşallah. Şimdi aslında biz GoPro ile çekim yapacaktık. Hafıza kartını eee, iş yerinde unutmuşuz. O yüzden geride dönmedik. Sadece telefonla çekiyoruz. Eee, bir yerde gene inek alıyoruz. Gene buzağı var. Buzağı alacağız. Haberiniz olsun. Eee, ineklerinin altında buzağısı ölmüş olanlar varsa bize haber versin. Aslında anlaştığımız bir büyük bir çiftlik var. Yaklaşık e, tahmin ediyorum ki otuz tane büyükbaş çıkar, değil mi?
Çıkar.
otuz tane büyükbaş var. Bir tane de boğa var içerisinde. Tosun var arkadaşlar. Ee, kısır düveler var. Ham düveler. Ee, doğum yapmış. Bir tane doğum yapmış. Ve bir de gebe olanlar var. Haberiniz olsun. Yani satacağız o hayvanları.
Satacağız onları aynen.
Sizler bizi izlemeye devam edin. Takip edin YouTube'dan, Shorts videosundan. Benim telefon numaramı zaten videolarda hemen hemen görüyorsunuz. Ee, beni kaydederseniz durumda da görürler değil mi? Beni, ben onlara kaydetmesem de görebilirler değil mi?
Tabii tabii tabii. Tabii görürler. Bir de şöyle mesela ihtiyacı olanlar da aslında seninle irtibata geçse ona göre de oradan mal çıkarabiliriz yani.
Yani eğer dediği gibi ihtiyaç sahibi, abi benim buzağa ihtiyacım var, benim bir tane ham düveye ihtiyacım var, benim on tane danaya ihtiyacım var, benim yirmi tane kuzuya ihtiyacım var gibi varsa öyle ihtiyacınız haber verirseniz ona göre de hayvan toplarız. Şeffaf bir alım satım yapmayı düşünüyoruz.
Aynen, aldığımız da belli, verdiğimiz de belli.
Yani yıllardır, evet yıllardır arkadaşlar e, hep şu şikayeti duyarız. Alım satımcılar e, maalesef hep böyle e, pireden devam kazanırlar. Öyle bir laf var ya, deveden pire mi? Öyle bir laf var, bilmiyorum.
Yani
Yani ben öyle şeyleri bilmiyorum. E, deyimini bile bilmiyorum, bak hesap edin.
ya para kazanılacak ama şeffaf olacağız. Yani herkes bizim de neye aldığımızı, ne olduğunu şeffaf tamamen.
Yani o iki tane kuzuyu aldığımızda fiyat da söyle. Yani Mustafa'dan aldık. Söyleyebilirsin.
Ee, Mustafa abiden onların ikisini on dokuz bin beş yüz liraya aldık. Fakat sen biraz önce bence onun e, fiyatını, sattığımız fiyatı yanlış söyledin.
Kaça dedim?
E, yirmi üç bin beş yüz dedin.
yirmi iki bin beş yüz demedim mi?
Demedin. Ben, ben öyle hatırlıyorum. Bir de yüzleşsek.
yirmi iki bin beş yüze verdik. Arkadaşlar
Ben yirmi üç bin beş yüz diye anladım ama ben yanılıyor da olabilirim. Onu yirmi iki bin beş yüz liraya verdik yani.
bilmiyorum, onu yirmi iki bin beş yüz liraya verdik arkadaşlar.
Ya on dokuz bin beş yüz liraya aldık. yirmi iki bin beş yüz liraya verdik.
Ama tabii götürdük, getirdik, onun köyüne git.
Tabii nakliyesini yaptık. Götürdük, getirdik.
Kendi köyümüze götürdük. Yemiyor daha, hayvan alacak bir, bir, bir hafta bizde kalacak.
Yemiyor da aynen. Aynen.
Yani bu biz de iki kişiyiz arkadaşlar. Yani öyle e, iki tane hayvanda da çok bir rakam değil yani.
Değil tabii.
Evet, şimdi burada durduralım videomuzu. Büyükbaş e, hayvan yükleniyor şu anda.
Ben mi durayım abi?
Yok yok. <laughs> Videomuz dursun.
<laughs> Tamam, pardon. <laughs>
<laughs> Videoyu durduralım. Ee, üç tane dana yüklenecek. İkisi dişi, bir tanesi erkek. Benim kendi çiftliğimden. Bir de çiftliği merak edenler vardı. Ee, son halini bir de şöyle uzaktan bir görün bakalım. Fazla hayvanları göstermek istemiyorum. Çok hayvan kaybı yaşıyoruz. Çok nazar değiyor. Herkes üzerine alınmasın arkadaşlar.
Maşallah diyelim.
Maşallah diyelim. Yani benim kendi gözüm dahi değiyor. İnsanın kendi malına kendisinin de nazarı değebiliyor. Çok böyle hani hayvanları çok detaylı çekmem. Yani böyle üstün körü çekeceğim. Çiftlikle alakalı çok video istiyorsunuz. Yorumlarda görüyorum. Çekeceğim. Özellikle otlama videoları. Buğdayımız büyüdü. Ee, yaklaşık bir hafta içerisinde bakın arkamda yeşil görünüyor mu? Bizim buralarda buğdaylar şu anda bir karış oldu. Haberiniz olsun. Buğday da hayvanlar otlatırken videolar atacağım inşallah. Size haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Şimdi büyükbaş e, hayvanlardan satışımız var demiştik. üç tane buza, bir tane yavrulu e, anaç e, ineğimiz var.
Evet.
Ve şunu da söyleyeyim size. Bunlar satıldı. İnek de yüz altmış bin liraya verildi arkadaşlar. Haberiniz olsun. yüz altmış bin liraya verildi. E, bir de şunu söyleyeyim size. E, süt makinesi verdik. E, bununla alakalı da Ceyhanlılar özellikle e, bilsinler.
Aynen. Türkiye'nin her yerinden ya, sıkıntı yok.
Yani Sezer, Sezer marka e, böyle çiftlik ekipmanları, sağ, süt sağım makineleri vesaire, e, Sezer'in de Adana Ceyhan ilçesinde bayiliğini almış bulunuyoruz.
Aynen.
Haberiniz olsun.
Bizden fiyat almadan eee, herhangi bir şey almayın, makine almayın, biz de, bizden de fiyat alın derim.
Tamam bakalım. Köyüme giriyoruz.
Sadece süt sağım makinesi değil, bütün çiftlik ekipmanları buraydı, evet.
Burası, burası, burası. Buradan giriyoruz. Kaçırmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ahırda görüşürüz. Babam! Aşkım.
Ben anneannem araba yapıyorum.
Annenle araba mı yapıyorsun?
He.
Oh, oh babam benim, ben seni çok özledim. Bak babanı göremiyorsun değil mi artık? Hamza'ya bir maşallah çekelim. Maşallah Hamza. Bir el salla oğlum. Kanalıma abone olun de.
Aferin oğluma benim. Büyüttük büyüttük. Evet şimdi Sıraç bir bu, bunu bir açalım önce ya. Bir gönderdiğimiz hayvanı. Sıraç kardeşimiz de genç, yakışıklı, benim köylüm. Alım satım yapıyor o da bizim gibi. Çok çok dürüsttür. Dur kızım dur. Üstümüze de. Bu ilk bizim ilk bizim makinemiz arkadaşlar. İlk satışımız kardeşim.
Aynen. Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun. Sezer'in Ceyhan bayiliğini almış bulunuyoruz. Anasının kopyası. Anasının kopyası arkadaşlar. Kızım ne oldu sana? Şimdi buraya üç tane de arkadaşlar sütü şu anda yirmi beş yirmi beş mililitre miydi? yirmi beş yirmi altı arası sütü var ama tabii ki bu pik dönemi değil. Hayvan yanında görüyorsunuz kocaman yavrusu var. Pik döneminde daha fazla veriyordu. Şimdi gidelim bir danaları bir gösterelim. Yurt dışından kayınvalidem geldi. Yukarıda da annem var. Bakın çiftliği bir gösterelim size. Nasıl olduğunu bir görün. Şurası yapılmamıştı. En son şurayı bir gösterelim. Burayı yaptırmamıştık. Daha eksiği çok yapılacak inşallah. Şu bölgeden geçen yağmurda aşırı yağmur girdi. Bu kapı açık olduğu için karşı taraftan yem yolunun tam karşısı da kapısız olduğu için e, yem veremedik. Uçtuk resmen, yani donduk. Hasta olacaktık. Hayvanlar da öyle ıslandı. Şöyle gidecek hayvanlarımız burada. Bu gitmeyecek. Şuradakiler gidecek. Erkeğimiz bu. Dişi dişi. Karşı tarafı da bakın şöyle size göstereyim. Ahırın son hali bu. Ahırın son hali bu arkadaşlar. Otumuzu da görüyorsunuz. Buğdayımızı. Aa, buraya kadar buğday dolu.
Kardeş sen tut da ben.
Ne yapayım?
Ama ya da iki dakika sen yardımcı ol ona.
Tamam, yardımcı olayım ben.
Ha. Yavaş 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 yavaş.
Buradan mı geçelim? Üstten mi geçelim?
Üstten atlasan daha iyiydi. Keşke oradan bağlayıp mı getirseydik? Uzun zamandır emmeyi bunlara terk ettirdik. Emmeyi bilmiyorlar. Yani inşallah gidene kadar yine emmezler. Evet, kendi düvesi var üç aylık. Bizimkiler de hemen hemen iki aylığını doldurdu değil mi? iki ayını doldurdu. Süt makinemiz inek yola çıkıyor. Kadirli hayırlı uğurlu olsun, çekil. Arkadaşlar Deniz Özandaç güvencesiyle sevgili Zafer kardeşimizle beraber yapıyoruz alsat işini. Benim bu çiftlikteki bütün ee, ortaklığım Hüseyin Göktopal ve Hasan Göktopal e, abilerimle dört buçuk yıl oldu değil mi Hatun?
Aynen aynen. Derim ya ben kaç gündür hazırladım bu elli kere hazırladım.
Dört buçuk yıldır, dört buçuk, dört buçuk yıldır beraber yapıyoruz. Allah onlardan bin defa razı olsun. Bunlar kendi kızlarımız. Bunlar kendi kızlarımız. Bunlar kendi ineklerimiz. Bunlar, burası tarlamız. Orada tarla. Şöyle dıştan bir daha göstereyim ahırın dışını. Dediğim gibi size hayvanları üstün körü göstereceğim demiştim. Buraya yatma alanları biraz daha, burası kirliydi. Daha sonra sıyrılıp çıkacak. İşte burası gördüğünüz gibi buğday ektik. Gene geçen seneki gibi. Buradan ta buraya kadar. Dıştan görünümü de bu şekilde. Buranın da sürgülü kapısı var. Kapanıyor. Haberiniz olsun. Hayvanlar rahat. Biz rahatız. Ahmet abiye teşekkür ediyoruz. Burayı yaptı. Bize idare ediyor. Ufak ufak ödüyoruz. Son ee, bu kapıyla burayı yaptılar. Ufak ufak yetmiş bin liraya anlaştık. Çok değerli bir usta. Vitaminlerini yiyorlar. Jerseylerimiz var. Saat akşam beşte boğaya geldiği için akşam beşte beşe kadar tek kalacak burada. Kirli sistem var, sağım sistemimiz var. Bir yandan temizlik yapıyoruz. Kendinize iyi bakın dediğimiz gibi. Eğer ihtiyacınız olursa inek, koyun, düve, dana, kurbanlık arayın arkadaşlar. Ekrandaki telefonumuza ulaşın. Hamza, yükledin mi hayvanları? Hadi görüşürüz. Kardeşim yolun açık olsun. Sana konum atacağım. Hadi.